E Tv Türkiye'den herkese merhaba. Çalışma ve sosyal güvenlik haklarınızla ilgili sizlere bilgiler vermeye devam ediyoruz yayınlarımızda. Mutlaka takip edin çünkü sosyal güvenlik hayatı ve çalışma hayatı hakikaten de çok çok önemli ve sürekli yeni düzenlemeler ve yeni yasalar çıkıyor, yeni düzenlemeler yapılıyor. Bunları takip etmeniz sizin ileride emekli olmanızın açısından çok önemli. Çünkü çalışma hayatınız emekliliğinizin aslında nasıl olacağını belirleyecek. Bu anlamda biz E Tv Türkiye olarak sosyal güvenlik haklarınızla ilgili ve çalışma hayatınızla ilgili tüm bilgileri buradan sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Aktarmaya da devam edeceğiz. Bize gelen en önemli sorulardan bir tanesi de ve en çok gelen sorulardan bir tanesi de kıdem tazminatlarıyla ilgiliydi. Kıdem tazminatımı nasıl hesaplayacağım, kıdem tazminatı ne kadar alacağım şeklinde çok fazla soru ve yorum aldık sizden. O yüzden de şimdi kıdem tazminatı hesaplamayla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağız ve ne kadar kıdem tazminatı alacaksınız buradan hesaplamalarını sizlere anlatacağız. Yayını dikkatle takip edin lütfen, en azından ne kadar kıdem tazminatı alacaksınız bundan böyle biliyor olacaksınız. E Tv Türkiye'ye abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Çünkü sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en önemli gelişmeleri, en güncel haberleri sizlere en şeffaf haliyle ve en detaylı şekliyle aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi kıdem tazminatı nasıl hesaplanacak, kim ne kadar kıdem tazminatı alabilir? Şöyle bir bakalım isterseniz. Şimdi asgari ücretle bir yıl çalıştıysanız eğer kıdem ihbar tazminatınız nasıl hesaplanacak, ne kadar olacak? Hesaplamaya esas gün 365 gün, yani bir yıl üzerinden. Kıdem tazminatına esas ücret 3577 lira 50 kuruş. Kıdem tazminatı brüt tutar 3577 lira 50 kuruş. Damga vergisi kesintisi var biliyorsunuz. 27.30 kuruş. Toplam ödenecek kıdem tazminatı 3550 lira 20 kuruş. İhbar süresi 28 gün. İhbar tazminatına esas ücret 3577 lira 50 kuruş. İhbar tazminatı brüt ücret 3339 lira. Gelir vergisi kesintisi 500 lira 90 kuruş. Damga vergisi kesintisi yine 25 lira 34 kuruş. Ödenecek ihbar tazminatı net olarak 2812 lira 76 kuruş olacak. Yani toplam tazminatınız bir yıl asgari ücretle çalıştıysanız eğer bir yıllık tazminatınız 6362 lira 90 kuruş olacak. Bu bir yıllık rakam. Şimdi 4 yıl çalıştıysanız asgari ücretle kıdem ve ihbar tazminatınız ne kadar olacak? Kıdem tazminatınız 14.200 lira 80 kuruş olacak. İhbar tazminatınız da 5.625 lira 52 kuruş olacak. Yani toplamda eğer asgari ücretle 4 yıl çalıştıysanız toplamda 19.000 lira 19.826 lira 32 kuruş tazminat almış olacaksınız. Devam edelim. Şimdi 10.000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız eğer 10.000 lira aylık ücret alıp bir yıl çalıştıysanız 365 gün üzerinden kıdem tazminatına esas ücret 7.638 lira 96 kuruş. 1.1.2021 tarihindeki kıdem tazminatı tavan ve taban fiyatları belirlendi biliyorsunuz. 7.638 lira 90 kuruş tavan fiyat. Bu 10 bin lirayla çalıştıysanız bir yıl boyunca yani bu tavan fiyattan alıyorsunuz 7.638 lira 96 kuruş. Kıdem tazminatı tutarı brüt 7.638 lira 96 kuruş, damga vergisi kesintisi var 58 lira 30 kuruş. Net kıdem tazminatınız 7.580 lira 66 kuruş. İhbar süresi 28 gün. İhbar tazminatına esas ücret 10.000 lira, yani 10.000 lira maaş alıyorsunuz. İhbar tazminatı brüt 9.333 lira 33 kuruş. Gelir vergisi kesintisi 1.400 lira. Damga vergisi kesintisi 70 lira 84 kuruş. Ödenecek ihbar tazminatı net olarak 7.862 lira 49 kuruş olacak. Yani toplam tazminatınız 10.000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız 15.443 lira 15 kuruş olmuş olacak. Yine 10.000 lira ücretle, yani 10.000 lira maaşla 4 yıl çalıştıysanız kıdem tazminatınız 30.000 lira, 30.322 lira 64 kuruş. İhbar tazminatınız 15.724 lira 98 kuruş. Toplamda da 46.000 lira, 46.047 lira 62 kuruş 10.000 lirayla 4 yıl boyunca çalıştıysanız kıdem ve ihbar tazminatınız olmuş olacak. Şimdi dediğim gibi kıdem tazminatı ile ilgili o kadar çok soru geliyor ki o yüzden bu kadar detaylı bir şekilde detaylı bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Aktarmaya da devam edeceğiz. Notlarınızı alabilirsiniz. Kendi maaşınıza göre hesaplayabilirsiniz kıdem tazminatınızı. En azından bu veriler üzerinden hesaplamış olursunuz. Devam edeceğim şimdi.
Kim ne kadar kıdem tazminatı alacak? Şimdi 3000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız eğer ne kadar kıdem tazminatı alacaksınız? 3000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız kıdem tazminatına esas ücret 4187 lira olacak. Kıdem tazminatı tutarı brüt olarak 4187 lira, damga vergisi kesintisi 31 lira 95 kuruş, ödenecek kıdem tazminatı net olarak 4155 lira 5 kuruş olacak. İhbar süresi yine 28 gün. İhbar tazminatına esas ücret 4187 lira. İhbar tazminatı brüt 3517 lira 8 kuruş. Gelir vergisi kesintisi 527 lira 56 kuruş. Damga vergisi kesintisi 26 lira 70 kuruş. Ödenecek ihbar tazminatı da 2962 lira 82 kuruş olacak. Yani 3000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız toplamda net olarak 7117 lira 87 kuruş tazminat almış olacaksınız. Yine 3000 lirayla 4 yıl boyunca çalıştıysanız, 3000 lira maaşla 4 yıl çalıştıysanız kıdem tazminatı 16.620 lira olacak. İhbar tazminatı 5.925 lira 64 kuruş olacak. Toplamda 22.545 lira 84 kuruş tazminat almış olacaksınız. 3000 lira ücretle 4 yıl çalışanın kıdem tazminatı da toplamda 22.000 lira 22.545 lira 84 kuruş olmuş olacak. Yine aynı şekilde 3000 lira ücretle ama bir yıl çalıştıysanız toplamda 7117 lira 87 kuruş tazminat almış olacaksınız. Yine devam edelim sizlere detayları aktarmaya. Şimdi 5000 lira maaş alıyorsunuz. 5000 lira maaşla bir yıl çalıştınız. Bir yıllık tazminatınız ne kadar? Yine kıdem tazminatına esas ücret 6.978 lira. Brüt tutar 6.978 lira. Damga vergisi kesintisi 52 lira 97 kuruş. Ödenecek kıdem tazminatı net olarak 6.925 lira 40 kuruş. İhbar süresi yine 28 gün. İhbar tazminatına esas ücret 6.978 lira. İhbar tazminatı brüt olarak 6.512 lira 80 kuruş. Gelir vergisi kesintisi 976 lira 92 kuruş. Damga vergisi kesintisi 49 lira 43 kuruş. Ödenecek ihbar tazminatı net olarak 5.486 lira 45 kuruş. Toplam tazminat 12.411 lira 85 kuruş olacak. 5.000 lira ücretle bir yıl çalıştıysanız toplamda net olarak elinize geçecek para 12.411 lira 85 kuruş olacak. Yine 5.000 lira ücretle 4 yıl çalışan ihbar ve kıdem tazminatı ne kadar alacak?
5000 lira ücretle 4 yıl çalıştıysanız eğer 27.701 lira 60 kuruş, ihbar tazminatınız 10.972 lira 90 kuruş, toplamda da 38.945 lira 80 kuruş almış olacaksınız. 5000 lira ücretle 4 yıl çalışan bir kişinin toplamda eline 4 yılın sonunda 38.945 lira 80 kuruş geçmiş olacak. 1 yıl 5000 lirayla çalışanınsa 12.411 lira 85 kuruş tazminat almış olacaksınız. Evet, kıdem tazminatları ile ilgili detayları da sizlere aktarmış olduk. Dediğim gibi bu konuyla ilgili de çok fazla soru ve yorum geliyordu. Ne kadar kıdem tazminatı alacağım, ne kadar hesaplayacağım, nasıl hesaplayacağım diye. Bunları da size aktarmış ve bilgilendirmiş olduk. E Tv Türkiye'yi takip edin, abone olun, bildirimlerinizi açın, video ve haberler için beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü çalışma hayatınızla ilgili, sosyal güvenlik haklarınızla ilgili bilmedikleriniz, duymadıklarınız ve en önemli detaylar E Tv Türkiye'de olacak. Şimdilik hoşça kalın.